Hayırlı günler hanımlar. Ee, bu örneği bir takipçimin isteği üzerine çıkardım. Ee, örneği yaparken üç numara şiş kullandım. Angora bir ip kullandım ve çağla yeşili tonlarında bir renk kullandım. Ee, örneğin beden bilgilerine geçmek istiyorum. Eğer angora iple yapacaksanız önlere beşer örnek, arkaya on bir on iki örnek uyguladığınız takdirde otuz sekiz kırk bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Örneğin alt kısmına lastik uygulamadım. Lastikte uygulayabileceğiniz örneklerden bir tanesi. Alt kısma boncuk ilmek atma tekniğini uyguladım. Sayfamın alt kısımlarında boncuk ilmek atma tekniği diye örneği bulabilirsiniz. Yan kısma bir ters bir düz e, lastik uyguladım. Örneği üç tane örnek üzerinden yaptım hanımlar. E, örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek için bakın on altı ilmek, on altı, on altı, on altı şeklinde ilmeklerinizi atıyorsunuz. Sonuna artı dört ilmek ve artı ne kadar kenar ilmeği eklemek istiyorsanız onları da ekleyip ilmek sayınızı oluşturabilirsiniz. Yani on altı ve on altının katları şeklinde. Ben yaparken şöyle bir tane örnek üzerinden göstereceğim. Zaten örnek bağımsız olduğu için gördüğünüz gibi bu aralarda e, ters e, ilmekler kullanıyoruz. İki örneği birbirinden ayırmak için. Onun için de bir tane örnek e, yeterli olacaktır. Ve hanımlar örneğin yapılışına geçiyoruz. Evet hanımlar, ben örneği yaparken e, böyle pembe bir ip kullanıyorum ve orta kalınlıkta e, bir e, ip kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek örneğin yapılışına geçiyorum. Kenar ilmeğimi alarak örneğe başlıyorum. Bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördükten sonra dört tane ters. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmeğimi ördükten sonra bir, iki, üç, dört tane düz örüyorum. dört tane düzden sonra bir tane doluyorum. iki ilmeğin yönlerini değiştiriyorum ve birlikte iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Daha sonraki iki ilmeği sola doğru kesiyorum. İlmeklerimin yönü düzgün olduğu için değiştirmedim bakın. Bir tane doluyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Bakın böylelikle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ilmeğimi bir örnekte kullanmış oldum. dört tane tersimi örüyorum. Bu terslere hanımlar örnek boyunca hiçbir işlem yapmayacağız. Aynı şekilde öreceğiz. Bunlar ara örnek oluyor. Gördüğünüz gibi Örneğimizi tamamladık. Arka yüze geçiyorum. Bu örnekte hanımlar arka yüzde hiçbir işlem yapmayacağız. Bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Şu ilk sırayı birlikte örelim. Bakın. Burada dört tane düz arka yüzde, on iki tane ters şeklinde ilmeklerimizi örüyoruz. Bu doladıklarımızı da bakın ters olarak örüyoruz. Örnek hanımlar toplamda on sıradan oluşuyor. Yine dört tane düzümü ördüm. Evet, arka yüzde dediğim gibi başka bir işlem yapmayacağımız için bir dahaki sefere arkayı örmeden e, direkt öne geçeceğim. Onu da belirteyim. Evet hanımlar, örneğimizin üçüncü sırasındayız. üçüncü sırada da yine kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç, dört tane tersimizi ördük. Dediğim gibi bu tersler örnek boyunca aynı bu şekilde devam edecek. bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. Yine aynı şekilde bir önceki sırada yaptığım gibi bakın dört tane düzden sonra bir tane doluyorum ve iki ilmeğin yönlerini değiştiriyorum ve birlikte sağa doğru kesiyorum. Sizin ilmeklerinizin yönü düzgünse direkt kesme işlemini yapabilirsiniz. Bakın sağa doğru kestim. Daha sonraki iki ilmeği de birlikte sola doğru kesiyorum. Bir doluyorum. bir, iki, üç, dört düz, dört tane ters ve üçüncü sırayı da burada tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde hanımlar dört tane ajur olana kadar örneği uygulayacağız. Ben yine e, sıralarda göstereceğim. Bir arka yüzü örüp, yani dördüncü sırayı örüp beşinci sıraya geçiyoruz. Evet hanımlar, beşinci sıradayız. Bakın bu şekilde örneğimiz görünüyor. beşinci sıradayız ve beşinci sırada da yine aynı işlemi yapacağım. Bakın dört tane ters, dört düz, bir doluyorum. Yine bakın iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Pardon, sağa doğru kesiyorum. Daha sonraki iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir doluyorum. Yine dört tane düzümü örüyorum. Evet, beşinci sırayı da tamamladık. Arka yüzde altıncı sıramızı örüp hanımlar ön yüze geçiyoruz.
Evet sevgili hanımlar, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Yine bu şekilde yedinci sıramızda aynı şekilde öreceğiz. Yine dediğim gibi dört tane tersten sonra dört tane düz doluyorum. İki ilmeğin yönlerini değiştirip birlikte sağa doğru kesiyorum. Hemen iki ilmeği yine sola doğru kestim. Bir doladım. dört ilmeğimi düz olarak ördüm. Örnek oldukça kolay bir örnek hanımlar. Herkesin yapabileceği zorluk seviyesinde bir örnek. Daha önce de dediğim gibi yabancı bir e, takipçimin, Instagram'daki yabancı bir takipçimin bana fotoğrafı göndermesiyle örneği e, yapıyorum şu anda. Sizin de beğeninize sunacağız. E, şimdi sekizinci ve arka sırayı örüp ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi sekiz sıra boyunca aynı işlemi yaptık. Bakın bir, iki, üç, dört tane de ajurumuz oluştu. dokuzuncu sıradayız. E, bu arada hanımlar burada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz e, abone ol e, tuşuna basarak e, abone olursanız çok sevinirim. Çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız da zil butonuna basabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Mümkün olduğu kadar da gördüğüm yorumlara cevap yazıyorum hanımlar. Bu bilgiler eşliğinde örneğimizin dokuzuncu sırasındayız. dokuzuncu sırada bir burma işlemi yapacağız hanımlar. dört tane kenar ilmeğinden sonra dört tane tersimi ördükten sonra bakın isterseniz şöyle bir aparat kullanarak, isterseniz de direkt yapabilirsiniz. Ben şu anda e, ip, ilmeklerim kaçmaması için şöyle şu aparata geçiriyorum. Bakın ilk dört tane ilmeğimi aparatıma geçirdim ve arkaya alıyorum bu aparatı. dört tane düz ilmeğimi geçirdikten sonra bakın bir arka yüzde bu arada dört tane düz ilmeğim, iki tane düzümü ördüm. iki tane düzümü ördükten sonra bu dört tane düz ilmeğimi örüyorum. Bakın bir, yine düz şeklinde, iki, üç ve dört. dört tane düz ilmeğimi ördüm. Küçük bir burma dediğim gibi. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane ilmeğimi alıyorum. Ön yüzde bırakıyorum. dört tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört ve bu aparattaki iki tane ilmeğimi de şöyle şişime geçirmek istiyorum.
Ya da aparattan da örebilirim. Şöyle iki tane de düz ilmeğim, ortadaki iki tane düz ilmeği de örüyorum. Gördüğünüz gibi aparatımı bırakıyorum. Geri kalan dört tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın gördüğünüz gibi bu şekli elde etmiş oldum. Şimdi hanımlar arka yüzü örüyoruz ve örnek daha net bir şekilde görünecek. Gördüğünüz gibi burmalı bir örnek. onuncu sıradayız hanımlar arka yüzde. Yine on iki tane tersimiz var. dört yüzden sonra on iki tane tersimi örüyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi ördükten sonra yine dört tane düzümü örüyorum. Ve örneği bu şekilde tamamlamış oluyorum. Dediğim gibi örnek on sıradan oluşuyor. Bakın örnek bu şekilde ortaya çıktım. on sırada bir kendini tekrar eden bir örnek hanımlar. Örnek bu şekilde. İsterseniz videonun başını alıp örneğin yapılışını ilk birinci sıradan izleyebilirsiniz. Ya da ben yeni başlayan arkadaşlara kolaylık olması için ilk sırayı bir kere göstermek istiyorum ve ondan sonra hanımlar örneğimizin yapılışını tamamlamış olacağım. Örnek oldukça kolay bir örnek. Zaten dört sırada aynı işlemi yapıyoruz. beşinci sırada e, burma işlemini yap, yaptıktan sonra tekrar aynı dört tane kendini tekrarlayan işlemi yapıyoruz. Bakın dört tane düz ördüm. dört tane düz ördükten sonra bir tane doluyorum. iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. iki ilmeği sağa doğru kestim. Hemen yanındaki iki ilmeği sola doğru kestim. Bir tane doladım. bir, iki, üç, dört düz, dört ters ve ikinci örneğin birinci sırasını bu şekilde yapmış olduk. Şimdi hanımlar ben arka yüzü örüp geleyim. Örnek daha net bir şekilde ortaya çıksın. Evet sevgili hanımlar, bakın kalın iple de oldukça güzel duran bir örnek, yapmanızı tavsiye ederim değişik model istiyorsanız. Bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde, hırkalarda, bluzlarda, her türlü örgülerde kullanabileceğiniz gayet kolay ve güzel bir örnek. Bu dediğim gibi böyle orta kalınlıkta bir iple, bu da örneğimizin angora iple görünüşü. Bakın değişik model istiyorsanız bu örnek tam size göre. Ee, dediğim gibi hanımlar e, takipte kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.